Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber biraz kart açacağız ve sohbet falan yapabiliriz.
3 tane.
İkimiz de 3 tane açacağız. Ver bana 3 tane kartı.
İlk birinciden başlayak biz.
Evet. Birinciden başlayalım.
Bekle kaşını. Bu arada da Aytu'nun kanalına 6 abone yapmışsınız. Benimkini de 18. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bu ne?
Ona mı Kylian Mbappe?
Aa, Mbappe geldi.
Oğlum Ndombele çıktı lan.
Ndombele bana da kart açılımı videosunda çıkmıştı.
Ama daha yanında bir. Evet, ikinci kartımız sonuna da yaklaştık.
Arkadaşlar bu arada kamerayı nereye tutturuyorsunuz derseniz arkadaşlar burada bir raf var.
Bu arada bu da resepsiyon.
Salah geldi. Edin Dzeko.
Salah. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben bu kartı açmadan önce ne düşünüyorsun? Kim çıkacak? Bu arada FIFA Mobile'da
81'lik biri çıkacak. Öyle diyeyim.
ama emin misin bak?
Eminim.
En
90 Mbappe. Tamam bir bağırma bağırma bağırma.
Bağırmadım.
Diğeri ne?
Allah belanı.
94'lük.
Kylian Mbappe'yi ben okulda gerizekalı.
Şimdi bir tane daha açacağız.
Evet, ben bunu sonra sen de kim çıkacak?
Ya da yok ya, ben de sonra açayım.
İl esmemeydi mırra.
Tamam yapma Furkan. Arkadaşlar şimdi burada Edin Dzeko var. Salah var. Mbappe var ve şöyle biri var.
O da bana da Mbappe çıktı. Bakınız 99'luk Kylian Mbappe.
Arkadaşlar burası resepsiyon olduğu için şuradan da birileri gelebilir.
Bak şurada mesela şuradan gelebilir, şuradan da şey insan.
Burada evet. Burada kapı var arkadaşlar. Burada da hem merdiven hem de asansör var.
Evet. Yani biz o yerleri biz durdururuz.
Arkamızda da
O yerleri siz görmezsiniz.
evet.
Ben hatta bakalım lan.
Arkamızda da işte güvenliğin oturduğu yer var.
Hı.
Ama güvenlik yani
Güvenlik bu arada bu saatlerde de azıcık çalışıyor.
arkadaşlar güvenlik hem çalışıyor hem bir yerleri temizliyor hem böyle işte katları temizliyor, böyle yere dökülen şeyleri filan alıyor.
Bir dakika, ben bir güvenliğin motoruna bakıp geleceğim.
Yok yok ya, gitme.
Yok.
Ya Furkan ya. Arkadaşlar bu net farklı bir şey yapacak. Farklı bir şey yapacağını da çok biliyorum. Arkadaşlar Bayram ismi güvenliğimizin. Arkadaşlar adam o kadar iyi yapıyor ki işini. Bakın katları temizliyor. 8 kat var. Katları temizliyor. Ondan sonra farklı ne bileyim arkada bahçe var. Bahçede tarım filan yapıyorlar. Bahçede tarım filan Ne yapıyorsun Furkan, bir sus.
What the fuck man? What the
Bahçede tarım yapıyorlar arkadaşlar. İşte böyle burada arkamızda.
Çim makinesi falan var.
Evet, arkamızda kameralara falan bakıyorlar.
Bak mesela bir tane şurada var.
Arada da
Bir tane orada var.
bayramlarda da bayram abi bayramlarda. Bayramlarda da artık tatile gidiyor çünkü adam çok yoruluyor arkadaşlar. Ne yapıyorsun Furkan?
Bu arada arkadaşlar Ronaldo'cu olanlar like atsın.
Yok. Ronaldo'cular abone olsun, Messi'ciler like atsın.
Abone olsun ya. Bu arada arkadaşlar yarın bir 20 abone olur muyuz? Eğer yarın 20 abone olursak 20 aboneye özel.
Çok büyük bir video gelir bu arada.
Bana göre
Düşünsene 6'dan 20 aboneye çıkıyorum. Ne oluyor lan? Ses geliyor.
biz bu burada durdurup bakalım. Kanka bir et bağlama.
Arkadaşlar siteden bağırma, çığlık atma sesleri geldi.
Ben korkuyorum ya, bir şey gelecek, bir şey olacak diye. Sizden gelmiş olabilir mi acaba?
Harbi oğlum. Biz, sizden derken? Ha, bizden mi?
Ama olamaz ya.
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum, size de boşu boşuna kim çığlık atsın ki yani.
Ama belki oğlum korkuyorum ya.
Biz
Arkadaşlar vallahi korkuyorum. Işık falan kapanıyor burada. Bir de otomatik ışık vallahi korkutucu.
Allah'ım, Allah'ım sen bizi koru ya Allah'ım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir dua edip gelelim. Arkadaşlar korkuyoruz ama şöyle bir şey umuyorum.
Ya havada karanlık.
Elinden telefon alınan çocuklar bağırıyor diye bir şey düşünüyorum. Bunu umuyorum. Çünkü arkadaşlar böyle tövbe tövbe
Oğlum aş otoparkın ışığı açık lan.
cin değil lan. Cin ayet gibi durumlar.
Ananı sikeyim, ses geldi. Yemin ederim ses geldi. Çıktı.
Oğlum otopark otoparktan zaten birileri gelebilir.
Çık sesi geldi ya, korkuyorum. Tamam, biz şu kartları açalım mı ya?
Evet açalım gel.
Hadi ilk sen sonra ben. Benim
Şuraya koydum. Söyleme şu şarkıyı dur. Kötü şeyler geldi.
İnşallah bana güzel bir şey verir.
Ama güzel bir şey gelirse de bağırma. Tamam mı? Ne geldi? Icardi mi? Bak. Galatasaray'dan biri geldi. Dur, dur Furkan yapma. Furkan bir susar mısın? Ne geldi? Direkt Hazi gelmiş.
Çok iyi, çok iyi lan.
Diğeri Balotelli.
Bu kötü. Şu çok iyi bak. Şu çok iyi.
Şimdi şu çöplerimizi çöpe atalım da. Çöp biliyor musun sen çöp?
Ben biliyorum, şurada yakın bir çöp var. Ben atıp geliyorum.
Ha şurada çöp var. Arkadaşlar gösterelim mi oraya kadar?
Aga gösterek ya. Ama tamam, ben burada bekliyorum seni.
Aga ne oğlum? Yok yok sen de gel.
Bekledim bekledim. Şunu al.
Oğlum yok ya sen getireceksin onları.
İyi tamam, ben de geliyorum.
Gelin arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar bir de ben korkuyorum ya. Boşu boşuna binada kim çığlık atsın.
Ya inşallah.
Kurban sesi geliyor lan.
O ne?
Ay tamam böyle.
Ananı Allah'ım ya. Bağırma bağırma Furkan. Sitede birileri uyuyorsa ayıp olmasın şimdi.
Oğlum bu saatte kim uyuyor lan?
Oğlum uyuyanlar var.
Ay tamam hocam.
Ya bağırma bağırma Furkan.
Ay bu.
Allah'ım ya.
Ama bir şey diyeceğim, şu araba 2 saattir duruyor da neyse fark etmez. Bu arada arkadaşlar.
Ne yapsın araba? Araba camlanıp yürüsün mü? Ne yapsın? Ne bekliyorsun yani?
Bu arada arkadaşlar ben küçükken bir rüya gördüm, tamam mı? Rüyamda şöyle ben şimdi yatıyorum, tamam mı? Yanımdan bir tane şöyle palyaço geliyor. <laughs> Yapıyor. Öyle üstüme atlıyor, ben de uyandım lan.
Oğlum bu arada kabuslar çok korkutucu ya.
Oğlum ya bu bir şey diyeceğim. Bugün eğer biz rüyamızda kabus görürsek herkes bu videoya like atacak.
Adamlar bizim kabus gördüğümüzü nereden anlayacak Furkan?
Yarın belki görürüz ama dürüst olmam lazım.
Tamam bak, yemin arkadaşlar buradan söylüyorum. Yemin ederim Kur'an çarpsın tövbesi geçmez dürüst olacağım. Sen de aynılarını de.
Tamam.
Yemin ederim Kur'an çarpsın tövbesi geçmez dürüst olacağım de.
Yemin ederim Kur'an çarpsın tövbesi geçmez dürüst olacağım de.
Tamam. De demeyeceksin o.
Tamam.
Furkan yeter ya.
Niye o şarkıyı ben belki
Tüm yeni öğrendiğin şarkıları burada ben videoya başladığımda söylemek zorunda değilsin.
Hadi gel arkadaşlar, geleceksiniz. Ben şurada kameralara bakıyorum.
Ben de şöyle sizle vakit geçireyim. Arkadaşlar bakın şurada rafımız var. Şurada kameradan bizi izliyor Furkan.
Aytu.
Tam şuralarda bir yerde.
Sen bir göstersene bilgisayarı. Diğer otopark falan gösteririz.
Göstermeyelim oğlum o kadar.
Oğlum bir şey olmaz.
Oğlum yok ya. Ben karanlıktan korkuyorum. Arkadaşlar.
Kedi geçiyor.
Aa, kedi geldi. Kedi geçiyor. Kedi. Arkadaşlar gösteremedim. Kedi geçiyor. Du.
Ay ay kedi.
Ya Furkan ya, kedileri korkutma. 1954 kare.
Bir şey diyeyim mi? Bu şifre benim dedemin doğum tarihi, biliyor musun?
Biliyorum. Furkan yeter ya. Tövbe tövbe. Sürekli ben arkadaşlar fark ettiniz mi? Ben sürekli video açtığımda Furkan yeni yeni öğrendiği şarkıları, kelimeleri filan sürekli videoda söylüyor. Mesela sürekli sohbet videosunda ne kadar komik filan diyordu. Şimdi Il öyle bir şarkı söylüyor.
Evet, böyle bir şarkı söylüyor. Yani her gün yeni bir şarkı öğreniyor. Onu da video açınca söylüyor arkadaşlar. Ne yapıyorsun Furkan?
Bir şey diyeyim mi?
Arkadaşlar burada kameralara bakıyor. Bir şey yapıyor. Kır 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 diyor.
Artık ben artık telefonuma Roblox indirdim. Artık Roblox oynayabiliriz birlikte.
Roblox. Çok mantıklı bir kelime. Roblox. Evet.
Abi bir şey değil mi arkadaşlar? Benim kanalımın adını söyle. Bu ne cesaret?
Arkadaşlar bu ne cesaret. Ama siz direkt Furkan Gülebe yazarak kanala ulaşabilirsiniz.
Öyle öyle daha çabuk çıkıyor. Bu arada arkadaşlar benim soyadım Gülebe olmuş.
Geliyor.
Benim soyadım kanalımın ismini yazıyor amına.
Oğlum küfür etme yeter ya.
Valla bir şey diyeceğim. Şuradan bir tane daha kedi geçer mi? Geçerse koşarak yakalayarak.
Geçer. Oğlum yakalayıp ne yapacaksın?
Neyse beslerim ya.
Arkadaşlar tüm çıkan kartları bir de göstereyim. Klasiğimiz. Gattuso. Nasıl okunuyor? Gattuso. Yani ben ya bir sus bir sus ya. Böyle bir kart Gattuso. Szymanski. Ne yapıyorsun?
Ya
Szymanski. Oğlum vallahi korkarlar senin tipinden ya.
ben öyle korkunç gözüküyorum ya.
Kjærgaard. Kjærgaard gibi bir şey.
Bye bye.
Mbappe'yi biliyorsunuz. Yeter. Oğlum harbi korkunç gözüküyor. Mbappe'yi biliyorsunuz. Hay ben seni.
<laughs>
Oğlum vallahi insanlar korkar senden.
Oğlum korkmazlar.
Oğlum vallahi korkarlar.
Çekil.
Tamam çektim. Salah arkadaşlar. Ya ben senin. Ve Edin Dzeko.
Edim boku.
Evet, Furkan'ın yine bokları başladı. Herhalde evde çok altına yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar biraz yükseğe mi koysak acaba ya?
<laughs>
Şöyle mi koysak? Ama böyle de ulaşamam ki oğlum. Hem böyle tam boyuma erişiyor. Güzel oluyor. Oğlum Furkan bir sus ya. 2 saattir aynı şarkıyı söylüyor.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ben Ronaldo'nun bir tane oyunu var. Ben orada Ronaldo'yla mesajlaşıyorum. Ben onu bir aramayı denedim.
Gerçek Ronaldo değil ama.
Şöyle ben bir şey dedim, tamam mı? Onu başka bir YouTuber dedi. Ronaldo'ya konuş dedi, götünü sikeyim dedi. <laughs> Oğlum Ronaldo adam ya.
Hayır oğlum.
Bir de arkadaşlar Ronaldo Junior aslında evlatlık bu arada.
Ronaldo Junior evlatlık mı? Sen nereden biliyorsun?
Biliyorum işte biz kaç yıllık Ronaldo'cuyuz kardeş.
Arkadaşlar.
Oğlum bir dakika.
Oğlum bir şey bak ya, bak şu an bir ses gelmiyor.
Bir sus bir ses geliyor, sus.
Sen bir sus. Ses falan gelmiyor. Sadece bir şey düştü arkadaşlar. Furkan ne yapıyorsun? Tövbe tövbe ya. Bir ses geldi sadece yani. Bir şey düşme sesi. Metal bir şeyin düşme sesi geldi arkadaşlar. Şimdi havlama sesi geliyor.
Bekle.
Bu havlama sesi.
Ses geliyor. Ne?
Havlama sesi.
Lan yürü.
Evet, ikinci katta bir tane köpek var. O havlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir de tekrar bir sus bir sus.
Ayçiçeği nedir ya?
Arkadaşlar bir de bunu tekrar söylüyorum. Biz taşınıyoruz arkadaşlar. Yani bu yüzden Furkan'la videolar gelemez artık.
Özür. En iyi kankamdım be.
Yani arkadaşlar ama belki şey yapabiliriz. Yol 15-20 dakika.
Oğlum oynamış şunu.
Yol 15-20 dakika yani bir ihtimal yapabiliriz arkadaşlar. Bir ihtimal Furkan'la yani 15-20 dakika bu siteye gelip Furkan'la video gelebilir arkadaşlar. Ayakla oynayacağım. Böyle de çok ayakkabımın markasının reklamı gibi gözüküyor ya. Furkan ben sana...
Bu arada arkadaşlar bu videomuzun sponsoru WePlay'den.
Ne alaka ya?
Bu arada bana sponsorluk teklifi geldi.
Arkadaşlar bok geldi. <laughs> Daha 16 abone bir de sponsorluk teklifi geldi diyor ya.
16 abone değil yani 18.
Tamam 18 işte.
Yarın 20 olacak. Senin kanalın çok fakir kanal olduğu için.
Arkadaşlar beni yarına kadar böyle arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Bu part video görüşürüz. Bye.